Emekli zammı araştırılan konular arasında bulunuyor. S S K, Bağkur emeklileri yapılacak zam oranlarını merak ediyorlar. Emekli maaşı zammında enflasyon rakamları etkili oluyor. Yeni yılın ilk günlerinde enflasyon rakamları açıklanacak. Peki emekli zammı ne kadar olacak? Emekli maaşı zammı merak konusu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK son verisine göre, enflasyon Temmuz'da yüzde bir virgül seksen, Ağustos'ta yüzde bir virgül on iki, Eylül'de yüzde bir virgül yirmi beş, Ekim'de yüzde iki virgül otuz dokuz, Kasım'da ise yüzde üç virgül elli bir olmuştu. Bir başka ifadeyle ikinci altı aylık dönemin beş ayında kümülatif yüzde on virgül kırk altılık enflasyon rakamına ulaşıldı. Geriye sadece Aralık kaldı. Merkez Bankası beklenti anketine göre Aralık için uzmanların enflasyon öngörüsü yüzde üç virgül otuz yedi seviyesinde. Buna paralel veya daha fazla bir artışla S S K ve Bağkur emeklilerinin Ocak zammı yüzde on beş ila on altıya dayanacak. yüzde üçüncü beşlik Aralık enflasyonuyla son altı aylık enflasyon yüzde on dört virgül otuz üç olacak. Eğer aylık enflasyon yüzde dört virgül bir olursa zam yüzde on beşe, aylık enflasyon yüzde beş olursa zam oranı yüzde on altıya ulaşacak. Enflasyonun beklentileri aşması zam oranını daha yukarı çekecek. Aralık ayı enflasyon rakamları üç Ocak tarihinde belli olacak. Enflasyon rakamlarının belli olmasıyla emekli zammı ortaya çıkacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.